Herkese merhaba, ben klinik psikolog Merve Güngör. Umay Pedagojik ve Psikolojik Danışma Merkezi'nde çocuk, ergen ve genç yetişkinler çalışıyorum. Bugün de sizlerle hazır pazar günü, Babalar Günü, baba olmak üzerine birazcık sohbet etmek istedim. Bazı şeyler anlatmak istedim. Çünkü bazen böyle çocuğun gelişiminde babanın yeri nerede? Babalar bazen bunu çok sorguluyor. Ben nasıl destek olabilirim çocuğuma? Benim buradaki rolüm ne? Bunlar bazen belirsiz olabiliyor. Onları netleştirmek istiyorum. Şimdi öncelikle aslında çok sevdiğim bir söz üzerine başlayacağım. Dodson'a göre hiç kimse iyi baba olarak doğmaz. İyi baba olmak sabır, sevgi, anlayış, araştırma işidir diyor. Gerçekten de böyle. Sizin en temelde çocuğa destek olabileceğiniz yer annenin yükünü birazcık olsun üzerinden alıp neler daha iyi yapabilirsiniz, neler daha iyi olabilir bunun üzerine konuşmak. Ve aslında çocuğun gelişiminde annenin olduğu kadar babanın da rolü çok önemli. Bebeklik döneminde çocuğun tüm ihtiyaçlarını karşılayan anne aslında. Onu geliştirecek tüm uyarıcıları sağlayan da anne. Annenin eğitim ve disiplin anlayışı çocuğun karakter ve kişilik gelişiminde de oldukça önemli bir yere sahip. Tabii ki tüm sorumluluk annenin üzerinde olduğunda babaların devreye girmesi genellikle böyle bir 2 yaş civarında oluyor. 2 yaşın sonlarına doğru oluyor. Çocuk eğitime başlayacağı zamanlarda ya da daha çok böyle o minik minik tatlış tatlış konuşmaya başladığı dönemlerde babanın ilgisini çekmeye başladığı zamanlarda babaların ilgisi çocuğun üzerine kaymaya başlıyor. Fakat aslında hamilelik dönemi başladığından itibaren, yani anne hamile olduğunu öğrendiğinden itibaren babalık başlıyor, babalık devreye giriyor. Ama bazen o 2 yaşta babalar o görevi almakta biraz gecikmiş sayılıyorlar. Çünkü tam da dediğim gibi babalık bebeklik döneminde başlamaz. Hamile olduğunu öğrendiğinden itibaren, anne hamile olduğunu öğrendiğinden itibaren babalık devreye girer. Şimdi araştırmalara göre çocuklarıyla çok daha fazla zaman geçiren, fiziksel temas halinde olan ve öz bakımını gerçekleştiren, yani o konuda annelere yardımcı olan babaların daha çok yani erkeklerin o role daha çok kolay girebildiklerini ve o rolü daha çok üstlenebildiklerini görüyoruz. O yüzden aslında bebek doğduğundan itibaren bebeğin altını bezlemek, bazen sütü Babanın vermesi gibi ya da işte bazen babanın uyutması gibi şeylerde devreye girdiğinizde daha çok o rolü üzerinize alabilir oluyorsunuz. Ve aslında bazen şey de işte babalar gerçekten 9 ay boyunca bebekleri karınlarında taşımadıkları için şey oluyorlar doğduktan sonra, işte annesi emziriyor zaten, annesi altını değiştiriyor zaten. Ben ne yapacağım? Benim orada bir şeyim yok ki. Hayır, aslında tam tersi babanın sevgisine ihtiyaç duyar çocuklar. Yani onun da tensel temasına ihtiyaç duyar. Onun babanın kucağında olması orada bir güven duygusunu başlatır. Bunlar çok önemli. Yani babanın kucağında olması onda böyle o sevgiyi, mutluluğu, şefkati hissettirir. O yüzden bunları eksik bırakmayın. Evet, emziremiyor olabilirsiniz. Evet, bazen bebeğin altını değiştirmekte zorlanıyor olabilirsiniz. Bunların hepsi çok kabul edilebilir. Ama diğer bir taraftan da ona sevginizi vermekten, uykusunu yani uyuturken pışpışlamaktan da uzak kalmayın derim. Diğer bir taraftan tabii ki baba modeline sahip olmak annesinden farklı bir model olduğunu, yani anne dışında da başka bir model olduğunu gösterir çocuğa. Çünkü şöyle bir şey var, çocuklar ilk doğdukları anda sadece bir dünya olduğunu düşünürler. Yani annelerinin hayatına doğarlar ve sanki sadece annelerinin dünyası varmış gibi düşünürler. Ama aslında baba çocuklar için bir dış dünyanın simgesidir. Yani dış dünyayla kurulan bir köprüdür aslında. Çünkü dışarıda çalışan babadır, dışarıdan birçok konuyu getiren evin içerisinde babadır. O yüzden aslında dışarıdaki güzellikleri ve çirkinlikleri eve getiren de babadır. O yüzden dediğim gibi baba daha çok çocuğun hayatında dış dünyanın simgesi gibidir. Anne iç dünyanın simgesi olarak anlamlandırır ve tabii aynı zamanda baba daha çok işte güç, kuvvet, kudret simgesi olarak da görülüyor. Ve çocuklar bu cinsel kimliklerini oluştururken de anne babaları taklit ederler çoğu zaman. Özellikle erkek çocuğun cinsiyete girmesinde, o rolü benimsemesinde babanın oldukça önemi var. O babanın kapsayıcılığı, sevgisi, şefkati, evdeki kuralları koyan kişi oluşu, bütün o gelişimi etkileyen, kişiliği etkileyen etmenler bunlar. Tabii ki babanın yokluğunda, yani eğer baba vefat etmişse, bir boşanma varsa, çocuğun hayatında bir baba rolü yoksa, güvenilen ve evin içerisinde olan bir erkeğin rol model olması da çocuğun cinsel kimlik gelişimi için de oldukça önemli. Yani birinin ona rol model oluyor olması önemli etrafında. Çünkü tam da dediğim gibi dış dünyanın simgesi olduğu için baba, evde birinin buna eşlik ediyor olması da önemli. Çocuğun duygusal ve fiziksel ihtiyaçlarının baba tarafından karşılanıyor olması da çok değerli ve önemli. Çünkü Bazen işte ne yapabilirim peki? Yani ben çocuğum için ne yapabilirim? Emziremiyorum, altını değiştiremiyorum. Peki ne yapabilirim? En temelde ona sarılabilirsiniz, şefkatinizi verebilirsiniz, onunla şakalaşabilirsiniz, arada bir gidip onu gıdıklayabilirsiniz. Yani bunların hepsi aslında somut bir şekilde sevginizi ve onun yanında olduğunuzu gösterme hali. Ve aynı zamanda belki yaşadığı problemler hakkında onunla sohbet edebilirsiniz. Bazen en ihtiyaç duyduğumuz şey bütün ihtiyaçlarımızın dışında sadece anlayışla ve dikkatle dinleniyor olabilmek. Belki en temelde bunları yapabilirsiniz. Ve tabii ki o güvenli bağlanma dediğimiz olay da aslında yani anneyle olduğu kadar baba arasında da bu güvenli bağın sağlanması önemli. Orada her zaman birinin olduğunu bilmesi, güvende olduğunu, değerli olduğunu biliyor olması da çocuğun gelişimi için oldukça önemli. Ve tabii ki yapılan araştırmalara göre de babanın olduğu, o rolün olduğu çocuklarda akademik performans da oldukça yüksek oluyor. Yani daha başarılı oluyorlar akademik anlamda. O yüzden de aslında babanın rolü çok önemli. Tabii ki daha özgüvenli oluyorlar, güvenleri daha çok artıyor. O kendi iç kontrol mekanizmalarında da daha iyi hissediyorlar, daha doğru orantılı, daha sağlıklı olabiliyorlar. Aslında tam da bir çocuğun yaşamında annenin ve babanın rolleri çok ayrı. Yani hiçbiri tek başına bu rolleri kaldıramaz. Yani tek başına olmaları tabii ki de bazen işte sadece anne, yani anne var ve baba rolünü de kaldırıyor. Bu çok saygı duyduğum ve çok sağlam bulduğum bir karakter yapısı ama dediğim gibi babanın da o rol içerisinde, o gelişim içerisinde büyük bir önemi var. Bunu da göz ardı etmemek lazım. Baba sadece çalışan ve ekmek parası getiren kişi olmamalı. Onun da taşın altına bazen elini sokması çok değerli ve önemli. Her ebeveyn de dediğim gibi kendi sınırları içerisinde çocuğun benlik algısı ve özgüvenini oluşturmakta oldukça önemli bir yere sahip. O yüzden belki bir yerden başlayabilirsiniz. Belki bir yerden bu konuşma size yardımcı olur. Bununla ilgili birçok araştırma var. Belki bunun üzerine baba olmak hakkında okuyabilirsiniz de. Yani dediğim en başında başlarken söylediğim gibi iyi baba olarak doğulmaz. Bunun araştırma, bir bilgi işi olduğunu da unutmamak gerekiyor. Benim baba olmak hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Ekranlarınız aydınlık olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirim zillerinizi de açık tutun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.